Böyle bir tostun fiyatı ne kadar ustam?
Abi şu anda 20 TL'dir.
Vallahi helal olsun. Gerçekten uygun fiyata veriyorsun.
Abi,
Tavsiye eden adam dedi ki abi kavurmalı tost yapıyor ve kavurmayı da kendisi yapıyor. Daha önce gelmiştim, Instagram çekimi yapmıştım, çok beğenmiştim. Bunun içine domates katıyor ama bence katmayın. Sadece kaşar ve yumurta. Çok güzel yakışıyor. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Diyarbakır Diclekent'te bulunan Tostçu Bahri Usta'nın yanına geldik. Şimdi Diyarbakır deyince tosta genellikle böyle sebze ağırlıklı tost olur ya, bir de kavurma ağırlıklı. Buradaki ustamız da aynı tost o şekilde. Çok farklı bir tost size göstermeyeceğim ama lezzetli bir tostu göstereyim size. Ustamızın en büyük özelliği kendi hayvanını gidip seçip, kesip kendi evinde kavurmasını odun ateşinde yaptıktan sonra güzel tost yapıyor. Sevgili dostlar, güzel kavurmalı bir tost yemek istiyorsanız, hazırsanız videomuz o zaman başlasın. Ustam merhabalar, kolay gelsin.
sağ olasın, hoş geldin abi.
Nasılsın Bahri Usta?
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. İşinin başındasın. Tost yapmaya devam ediyorsun abi.
Evet abi. Evet, devam ediyoruz abi.
Keyifler nasıl abi?
Abi iyidir, hamdolsun, çok şükür abi. Allah razı olsun.
Bir yaramazlık yok.
Yok, çok şükür abi.
Bahri Usta, sen daha önce böyle çekim yapmamışsın ama ben seni nereden keşfettim? Instagram sayesinde keşfettim. Birisi bana dedi ki abi bir Bahri Usta var, çok güzel tost yapıyor.
Doğru.
Bana sayfanı attı. Oradan seni keşfettim. Sen yanına geldim.
Allah razı olsun abi.
Şimdi normal burada klasik böyle Diyarbakır usulü zebze tost yapıyoruz. Doğru mu abi?
Doğru abi.
Heh, burada diğer ustamız da var zaten. Ama senin bir özelliğin daha var usta. Kendin yapmış olduğun kavurmayı sen kullanıyorsun.
Evet abi.
Bahri Usta sen dedin ki ben eskiden inşaatçıydım. İnşaattan sonra baktım ki bu iş olmuyor, tosta karar verdim.
Evet abi.
Peki yani var mı daha önce bir bildiğin tost bilgisi var mı yoksa pat diye mi öğrendin?
Abi benim bildiğim tost bilgisi yok. Ben de boştaydım. Ben biraz sağ sol Diyarbakır'ı dolaştım. Baktım herkes kendi sokak başta bir yerde bir iş yapıyor. Ben de bu işi yapacağım karar verdim.
Evet.
Ondan sonra ben bu Ava Düğün Salonu Dicle Kent'te orada kendime bir seyyar satıcı olarak ben kendime işe başladım.
Evet.
6-7 sene seyyar satıcı olarak yaptım, dışarıda yaptım. Ondan sonra kendi dükkanımı açtım. Çok şükür.
Peki o kavurmayı bir gösterebilir misin ustam? Biraz kavurmadan da bahsedelim. Sen bunları kapat istersen ustam. Getir abi usta bize biraz bahsetsin bu kavurmadan. Şimdi Bahri Usta şu kavurma olayı nedir? Bana bir anlatabilir misin?
Abi bu kavurma özellikle benim kendi kavurmamdır. Kendim evde kendim yapıyorum. Gidiyorum hayvan pazarına ineğimi alıp kesiyorum. Getiriyorum evde odun ateşinde yapıyorum. Kendi elimle yapıp getiriyorum. Müşterilerimize sunuyoruz abi.
Peki Bahri Usta bu şey çok zahmetli değil mi yani? Hazır da alabilirsin.
Abi zahmet, abi lezzet yoktur. Hazır aldığım zaman hiçbir tat alamıyorum. Ben müşteriye de alamıyorum.
Evet.
Hazır olduğu zaman müşteri almıyor. Ama ev yapımı olduğu zaman farkı fazladır. Kaliteli başkadır.
Yani bizzat sen şu kavurmayı kendi elinle evinde yapıyorsun.
Bizzat kendi elimle yapıyorum, evde yapıyorum, buraya getiriyorum.
Odun ateşinde yapıyorsun.
Odun ateşinde yapıyorum. Gelip burada müşteri yiyen bir daha gelip yiyor.
Yalnız şöyle bir şey, biraz da fiyatlar söyleyeceğiz ama çok da uygun fiyata veriyorsun Bahri Usta.
Abi
Şimdi adamın aklına şu gelir. Nasıl kurtarıyor diye yani mesela.
fiyatlarımdan kendi işimi yapıyorum. Ben gidip hayvan bazına kendime inek kesiyorum.
Getiriyorum kendi evde yapıyorum. Maliyeti biraz düşürüyorum.
Ha, oradan işçilikten kazanıyorsun.
Oradan biraz kendi soruyorum.
Ekstradan zaten bir de Diyarbakır usulü tost da yapıyorsun zaten.
Ekstradan Diyarbakır usulü tost yapıyorum.
Evet.
Yani sucuk, yumurta, kaşar.
Kaç?
Özellikle kaliteli malzeme kullanıyorum. Sütaş malzeme kullanıyorum.
Sen bana dedin ki şu kaşar her gün fiyat zam geliyor.
Abi sütaş her zaman fiyat geliyor. Geçen bir hafta önce 150 idi, şu anda 160 lira olmuş abi.
Evet.
Gittikçe her gün zam geliyor.
Değerli ustam, sen o siparişi verdikten sonra sen bana bir tane böyle zebzeli ver, bir tane böyle kavurmalı ver, ikisini gösterelim. Buradaki ustamız da zaten birlikte çalışıyorlar.
Biz zebzeli, biz zebzesiz yapalım.
Yok, bir tane kavurmalı ver, nasıl onu gösterelim. Bir tane zebzeli ver abi.
Tamam. Tamam abi.
Tamam ustam? O şekilde yapalım.
Tamam.
Önce kavurmayı yapıp bırakıyorsun ustam, değil mi?
Daha tercih ediyorum.
Evet.
Önce kavurma yapıyoruz.
Kavurmayı atıyorsun. Ama senden bir ricam var ustam. Standart olsun. Birisi bizden sonra geldiği zaman aynı miktarda yesin yani ya. İçerisine ne bırakıyorsun abi standart olarak?
Yani abi sınırda
Kavurma bırakıyorum, biber
Tamam.
isteğe bağ
bırakıyorum, domates, yumurta ve kaşar.
Onun içine mi atıyorsun abi?
Evet.
Bence ya herkese bu şekilde yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun?
Yani bir tane
yok, herkes isteğe bağlıdır.
He. Bence içine kaşar at abi.
isteğe bağlı, yani biber tamam.
He. Bir kavurma olsun. O şekilde daha güzel oluyor.
Kavurma kaşar, biber, domates tamam.
Evet abi. Ben katma abi. He, ben istemiyorum çünkü en azından etin tadını alalım abi.
Evet.
Bir de zaten bir zebzeli tost yaparsın. Bahri Usta peki kaçta başlıyorsunuz, kaçta kadar bu işi yapıyorsunuz abi? Kaçta kadar mekan açık?
Abi saat 8'e başlıyoruz. Saat 10, gece 10'a kadar açık.
Gece 10'a kadar servis var.
Gece 10'a kadar servis vardır.
Baba helal olsun.
Yani çok şükür müşterilerimiz vardır, sevenlerimiz vardır.
Tostun dışında başka bir servisiniz var mı abi?
Abi sadece tosttur abi.
Sadece tost üzerine çalışıyorsun. Ekmeğini bir gösterebilir misin? Ekmek de arkadaşlar bu şekilde. Tam ekmek değil, döner ekmeği de sanki ustam.
Yani
Büyük döner ekmeği.
Evet.
normal büyük dönek ekmeği.
Büyük döner ekmeği değil mi? Hı.
Evet abi.
Tamamdır. Şöyle bir kavurma üzerine yumurtayı da kırdık. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten çok atıyorsun yani. Helal olsun. Kurtarıyorsa da helal olsun abi.
Doğru abi. Abi herkese katıyorum aynısını.
Evet.
Standarttır abi.
Standart değil mi yani?
Standarttır abi.
Çünkü biz bazen çekim yapıyoruz. Çekime özel gibi algılanıyor ama biz onu istemiyoruz.
Abi bir çekime özelliği yoktur abi. Hepsi aynıdır abi.
Bir de sen salça katıyorsun Bahri Usta. Kimse salça kullanmıyor.
Abi Diyarbakır'da kimse kullanmıyor. Herkes salça kullanıyor. Bazıları kepçe, ketçap, mayonez kullanıyor batıda ama biz Diyarbakır'da sadece salça kullanıyoruz abi.
Evet, Diyarbakır salçayı seviyor abi.
He.
Aynen. Ustam bir tane zebzeli hemen hazır oradan ustam.
Tamam.
Bir de Bahri Usta üzerine ne geliyor abi?
Tamam. Abi üzerine kaşar da bırakıyoruz abi.
Üzerine bir de ekstradan kaşar geliyor. Ama isteyen de domates falan da bırakıyorsun değil mi?
Evet abi. Abi isteyen domates biber de bırakıyoruz. İsteyene kavurma kaşar, kavurma kaşar yapıyoruz.
İstek üzerine. Bahri Usta bak kaşarı fazla bırakma ha.
İstek üzere. Abi kaşar neyse olur.
Orijinal olalım. <laughs>
<laughs> Abi piyasası neyse olur. Kime ne bırakıyorum?
Tamamdır.
Herkes aynısını bırakıyorum abi.
Tamamdır ustam. Şimdi hemen diğer ustamın yanına geçiyorum.
Şimdi sebzeli tost yapıyorum.
Ustamız da şu anda bir zebzeli yapıyor. Zebzeli içerisinde ne geliyor abi?
Hocam sucuk,
Abi
Evet.
yumurta, biber, domates, kaşar.
Evet. Tamam ustam. Sen de ustam.
Soracaklar ama ben yine söyleyeyim. Bu büyük ihtimalle tavuk sucuğudur.
Evet abi.
Doğru değil mi?
Doğrudur abi.
Yoksa dana sucuğu olsa kurtarmaz zaten o fiyata yani.
Abi dana sucuk değildir.
Açık konuşmak gerekiyor. Şimdi bazen soruyorlar ne sucuğu diye.
Açık konuşmak gerekiyor. Yok abi, dana sucuk değil.
Dana girerse fiyat bayağı bir artar yani.
Yani dana sucuk.
Evet.
Kavurma fiyatına gelir abi.
Evet, aynen o şekilde. Peki dana sucuğun var mı senin abi?
Dana sucuk yok abi.
Sen de yok değil mi? Talep edilmiyor herhalde.
Yok, talep et. Pahalı olduğu için kimse talep etmiyor.
Ben bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla daha doğrusu buradaki esnaflara sen daha yönelik veriyorsun yani. Esnaflar da uygun fiyata istiyor herhalde.
Şöyle yağımıza bol sürüyoruz.
Tamam. Yağ da sürdük. İyice bir de çıtır çıtır olsun. Yalnız değerli ustam şey olmasın ha. Çok kuru olmasın yani. Biraz yumuşak kalsın yani.
Abi yumuşak kalıyor ekmeğimiz.
Evet. Şöyle de kesiyoruz ustam.
Böyle kesiyoruz, böyle siparişe hazır şekilde getiriyoruz abi.
Bu servis işi değil mi ustam?
Abi bu şöyle servisçidir abi.
Tek yumurta atıyoruz.
Tek yumurta atıyoruz.
Evet, tamam. Burada abimiz herhalde ızgarayı yapıyor. Sen de orada ekmek içine dolduruyorsun.
Evet abi. Orada yumurta pişiriyoruz, tost makinesine bırakıyoruz, pişiriyoruz.
Evet. O şekilde. Bunun içine kaşar değil mi bari usta?
Bunlar kaşa giriyor abi.
Tamamdır. Ustam fazla bırakma. Tamam, yeterlidir. Çünkü sulu ya. En azından o çıtırlığını kaybetmesin yani.
Sulanıyor.
Onun üzerine kaşar geliyor.
Abi bunu da şöyle bu şekilde kaşarımız.
Sucuk, yumurta, kaşar, közlenmiş biber, domates.
Sucuk, yumurta, kaşar, közlenmiş biber, domates.
En son kaşarı da kapatıyorsun ustam.
En son kaşar kapatıyoruz. Yani abi şu anda 20 TL'dir.
Böyle bir tostun fiyatı ne kadar ustam? Vallahi helal olsun. Bak niye helal olsun biliyorsun?
Teşekkür ederim abi.
Gerçekten uygun fiyata veriyorsun. Şimdi ben diyorum, diyor ki abi niye diyorsun uygun fiyat?
Abi
Gerçekten uygun fiyat. Çünkü ustam 10 lira tost olur mu sence?
10 lira yani olsa sadece salça ekmek olur abi. <laughs>
<laughs> Çok güzel. 10 lira tost var da diyorlar niye oraya gitmiyorsun? <laughs> Ben dedim ya arkadaş 10 lira tost olmaz. Vallahi olmaz yani ya.
Açık ayran tanesi 7 liradır abi.
Tamamdır ustam. Bu da zebzeli full karışık tostumuz ustam. Onu da ayrı bir tabağa bırak ustam. Hazır mı ustam hepsi?
Hazır abi.
Tamam ustam. O zaman ustam biz masaya geçelim. Sonra tekrar senin yanına geleceğiz.
Tamam bu şekilde.
Evet sevgili dostlar, geldik en güzel ana. Şimdi orada böyle bir tane böyle kavurmalı siparişi verdik. Bir de böyle Diyarbakır usulü zebze sipariş verdik. Bu videonun küçük bir minik bir konumuz da var. Sevgili Bedirhan, Instagram'ını çok tanıyorsun ama bugün böyle dedim ki o da tostu çok seviyor. İkimiz birlikte birer böyle tost yiyelim. Sizlere birlikte anlatmaya çalışalım. Mir Bedirhan hoş geldin. Hangisinden başlayalım? Kavurma mı tosttan, zebzeden başlayalım?
Evet.
Hadi bakalım. Bir tane sen ye. Şöyle Mir Bedirhan önce zebzeliden başlamamızı söyledi. Al oğlum sen şunu iç. Ye böyle. Şöyle sevgili dostlar açık ayran bugün itibariyle 7 lira. Zebzeli tostun full karışık böyle kaşar, yumurta, sucuk ne varsa aklına ne geliyorsa o da bugün itibariyle 20 lira. Kavurma da 33 lira. Önce nereden başlayalım? Önce şöyle çıtır çıtır olmuş zebzeli tostumuzu. Hadi bismillah diyelim başlayalım.
Yanda böyle az domates, az böyle biber falan. Kışın olur mu bilmiyorum. Çünkü domates çok pahalı oluyor. Ama bugün itibariyle var yani, haberiniz olsun. Güzel mi? Beğendin mi? Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim Diyarbakır'da tost kültüründe zebze ağırlıklıdır. Yani tostta zebze çok kullanırız. Salçayı kullanırız, domates kullanırız, biber kullanırız. Bu ustamız da zebzesi de full katmış bu şekilde. Ama batıya gittiğiniz zaman salça da kullanmıyorlar. Zebze de çok fazla kullanmıyorlar. Biraz daha böyle sade kullanıyorlar. Bizim buradaki tost, yani Diyarbakır usulü dediğimiz zaman bu şekilde böyle bir zebze ağırlık geliyor. Herkes beğenmeyebilir ama Diyarbakır'a gelirseniz ve de Diyarbakır'da tost aramak isterseniz zebze oranı ağırlıklı, bilginiz olsun. Gayet başarılı. Ustamız gerçekten malzemeden kaçmamış. Eğer herkese bu şekilde veriyorsa fiyatına göre ultra çok iyi. Onun bilgisini size vereyim. Beğendin mi? Ben böyle daha çok et ağırlıklı seviyorum. Bu da ustamızın aslında en çok onu tavsiye eden adam dedi ki abi kavurmalı tost yapıyor ve kavurmayı da kendisi yapıyor. Daha önce gelmiştim, Instagram çekimi yapmıştım, çok beğenmiştim. Bunun içine domates katıyor ama bence katmayın. Sadece kaşar ve yumurta. Çok güzel yakışıyor. İzninizle. Gerçekten kavurması güzel. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Kavurması çok güzel. Özellikle ev yapımı olduğu için yağ oranı da iyi, hazır değil. Lezzet de var, tat da var. Hele kaşarla da buluşunca daha güzel olmuş. Ben olsam buraya geldiğim zaman ben bunu çok fazla tercih etmiyorum. Sizin için gösterdim. Sizin için çekimini yaptım. Kavurmalı çok hoşuma gidiyor. Bahri Usta'nın yanına gelirseniz kesinlikle ama kesinlikle kavurmalı şiddetle isteyin. Bir de arasına dediğim gibi sebze falan katmayın. Yani fiyatına göre bence çok çok iyi. Özellikle ustamız yani hazır kullanmıyor. Markette satılan kesinlikle kullanmıyor zaten. Doğal olan diğer ürünü kullanmıyor. Kendisi bizzat gidip hayvan pazarına hayvanı seçip kavurmasını ona göre yapıyor ve yaz kış kavurmalı satıyor. <laughs> Yarım saattir beklemiş çocuk, acıkmış ha vallahi billahi. Çekime getirdik, yarım saattir beklemiş bizi. Değerli dostlar, olay bu. Çok fazla söze gerek yok. Tostumuz da bu şekilde. Bahri Usta'nın en çok özelliği kavurmalının kendisi yapması ve bunu da uygun fiyata vermesi. Biz bunları sıcak sıcak yiyelim efendim. Videomuz devam ediyor.
Efendim hocam.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Yani çok böyle bilindik bir şey yapmadın ama bence lezzetli bir kavurma tost yaptın abi.
Allah razı olsun abi. Elimizden geleni yaptık abi.
Yani tekrardan söylüyorum, ben senin yanına gelirsem kesinlikle, bak şu an burada da misafirler gelmişti. Dedim ki kavurmanın tadına mutlaka bakın.
Teşekkür ederim abi.
Kavurman gerçekten güzel abi.
Kavurma güzeldir abi.
Evet. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun abi?
Yok abi, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Abi ben teşekkür ettim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Dediğim gibi tostun çok böyle büyük bir esprisi yok. Ama güzel bir kavurma tost yemek isterseniz Bahri Usta'nın yanına mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum efendim. Adresini ve telefon numarasını açıklama kısmına bırakacağım. Hem paket servisi hem de normal burada oturup da yiyebiliyorsunuz. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum.
Kendinize iyi bakın. Diyarbakır'dan herkese sevgiler, selamlar efendim. Bu arada kanalımıza abone olmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.